Arkadaşlar merhaba. Ee, bundan önceki dersimizde bir giriş yapmıştık. Ee, dokuzuncu sınıf edebiyatına dair. İşte edebiyat nedir, edebiyat anlamı, kelime anlamı nedir? Daha sonrasında e, lehçe, şive, ağız bunlardan bahsetmiştik. Şimdi bir diğer e, konu olarak şöyle e, edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisiyle bir başlayalım. Çok özür dilerim. Hemen başlıyoruz. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisi dersek, edebiyat da bilim de insana yöneliktir. Edebiyat kendi üretiminde öznel bir bakışla güzelliğe ulaşmayı, kişiye estetik zevk kazandırmayı amaçlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Edebiyatta amaç nedir? Hazdır. Neden? Kişinin yani insanın duygu ve düşüncelerini daha güzel, daha estetik bir şekilde herhangi bir şeye kazandırmaktır. Bilim ise deney, gözlem, araştırma ve benzeri yöntemlerle gerçeğe ve doğru bilgiye ulaşmayı amaçlar. Edebiyat öncelikle psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe gibi sosyal bilimlerle doğrudan ilişki içindeyken fizik, kimya, biyoloji gibi deneysel bilimlerle dolaylı bir ilişki içerisinde olabilir. Özellikle buraya parantez içerisinde aldığım kimya bölümünde edebiyat ve kimya dedin mi insanın aklına ilk Simyacı kitabı geliyor. Mutlaka bu kitabı okumanızı öneririm. Hemen neye başlıyoruz? Edebiyat ve tarih ilişkisine başlıyoruz. Şöyle diyebilir miyiz? Eserlerinde tarihi bir konuyu, olayı ya da kişiyi işleyen sanatçı dönemin zihniyetini araştırırken mutlaka tarih biliminden yararlanır. Tarihte de edebiyatta da temel hedef insan olduğu için aralarında çok sık bir ilişki vardır. Her edebi metin bir tarihi dönemde oluştuğu için ve bu metinlerde dönemin izleri görüldüğü için edebi metinlerin temasını tarihi dönemler mutlaka etkiler. Bir parantez açmak istiyorum buraya. Edebiyat tarihi mutlaka karşınıza çıkar. Bir ulusun yüzyıllarca meydana getirdiği edebi eserleri inceleyerek geçirdiği dönemleri kronolojik, şöyle kronolojik bir sıra içerisinde inceleyen bilim dalıdır. Edebi türlerin gelişimini, edebi dönemleri, dönemin siyasi olaylarını, dönemin sosyal hayatını, sanatçıların hayatlarını inceleyen bilim dalıdır. Nedir bu? Edebiyat tarihi. Yani dönemin sosyal hayatını, özellikle sanatçıların hayatlarını inceler. Bizde ilk edebiyat tarihi denemesini Ziya Paşa bin sekiz yüz yetmiş dörtte Mukaddimi Harabat ile yapmıştır arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. İlk bilimsel edebiyat tarihi çalışmalarını Fuat Köprülü yapmıştır. Edebiyat tarihçimiz Fuat Köprülü'dür arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Ee, edebiyat coğrafya ilişkisi için ne diyebiliriz? Eserlerinde ele aldığı kişilerin yaşadığı yerleri özellikle betimleme yoluyla ele alan sanatçının yararlandığı alan coğrafyadır. Nasıl? Edebi metinlerin temel unsuru tabii ki mekandır. Olaylar bir mekanda gelişir ve bu mekanların özellikle izlerini taşıdığı için nedir? Coğrafya devreye girer. Özellikle e, edebiyat coğrafya ilişkisine dair bir kitap örnek verecek olursak Ahmet Hamdi Tanpınar Huzur diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle de yazayım hatta. Edebiyat tarih ilişkisine dair bir örnek verdik mi? Vermedik. Hemen buna da yazalım, diyelim ki Kemal Tahir Devlet Ana diyebiliriz örnek olarak. Bir diğeri edebiyat sosyoloji ilişkisi. Arkadaşlar edebi eserler insanları yaşadığı çevreyle birlikte ele alırken sosyolojiden yararlanır. Edebiyat insanın temel unsuru olduğunu edebiyatta söylemiştik. Sosyoloji nedir? Toplum bilimidir. Değil mi? Sosyoloji toplum bilimidir. Ee, sosyoloji de toplumu inceleyen bir bilim dalıdır. Bu yüzden eserlerde insanın yaşadığı toplumdaki her tür durum sosyolojiyle ilişkilidir ve doğal olarak insan ortak olduğu için edebiyat ve sosyoloji birbiriyle bağlantılıdır. Buna bir örnek vermemiz gerekirse Hüseyin e, Rahmi Gürpınar, hangisini örnek verebiliriz, hatırlayan var mı? Kuyruklu yıldız altında bir izdivaç örneğini verebiliriz. Şimdi edebiyat felsefe ilişkisine bir bakalım. Edebiyat eserinin eğitsel ve sorgulayıcı bir göreve sahip olması, düşündürücü niteliğinin bulunması bu bilimden yararlanmasına olanak sağlar. Yani düşünce felsefenin temel uğraş alanıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir edebi eserde de düşünce etrafında oluşturulan konular, düşünce etrafında oluşan bir edebi eser olduğu için arasında mutlaka bir bağ, bir ilişki vardır. Edebiyat felsefe ilişkisine dair bir örnek vermemiz gerekirse Bilge Karasu Gece örneğini verebiliriz. Ne kaldı? Edebiyat psikoloji ilişkisi kaldı. Arkadaşlar insanı psikolojik olarak ele alan edebiyat eserleri vardır. Yani e, edebiyat eseri insanın, yani İşlediği şairin ya da konunun ruh dünyasını mutlaka ortaya koyar. Hemen şöyle bir başlayalım. Edebi eserin ana unsuru insandır. İnsan da duyguları olan bir varlıktır. Bir sanatçı eserini oluştururken ya da okur bir edebi eseri değerlendirirken insan duygu ve davranışlarını uğraş edinen psikoloji biliminden yararlanır. Arkadaşlar psikoloji eşittir duygu ve insanın duygu ve davranışları değil midir? Tabii ki öyledir. Peki en güzel örneği mutlaka aklınıza gelmiştir. Psikoloji dediğiniz zaman aklınıza Mehmet Rauf Eylül ilk psikolojik roman olarak aklınıza gelmiştir diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar edebiyatın diğer sanatlarla ilişkisine baktık. Şimdi bir de güzel sanatlar bölümüne geçelim. Güzel sanatlar arkadaşlar heyecan ve hayranlık uyandırarak insanı etkileyen resim, müzik, edebiyat gibi etkinliklerin tümüne güzel sanatlar diyebiliriz bence. Şöyle ki güzel sanatlar kullanılan malzemeye ve duyguları ifade etme biçimleri olarak sınıflandırılır. Hemen sınıflandırmaya da geçelim. Güzel sanatların sınıflandırılması şöyle arkadaşlar. Bizde önemli olan kısım nedir biliyor musunuz? Güzel sanatların sınıflandırılmasında kullanılan malzeme önemlidir bizim için. Şöyle ki mesela görsel sanatlar, plastik sanatlar, işitsel fonetik sanatlar, dramatik ritmik sanatlar olarak üçe ayırdık. Görsel plastik sanatlar olarak hat, resim, mimari, heykel, bunların hepsini sayabiliriz. Neden? Malzeme olarak boya, mermer, tunç, çamur, taş diyebiliriz. Neden? Şekillen, şekil verme amacı olduğu için oluşturulan eserler e, bu maddelerle oluşturulduğu için başlık olarak görsel plastik sanatlar diyebiliriz. Şimdi bir de fonetik işitsel sanatlara bakalım. Ne var içerisinde arkadaşlar? Tabii ki edebiyat var. Neden edebiyat var? Arkadaşlar çünkü edebiyat dedin mi okunma yani işitme içerisine girer. İşitme söz konusudur. Bu yüzden edebiyatı da mutlaka işitsel e, fonetik sanatlar içerisinde alırız. Müzik zaten işitseldir. Bunu hepimiz biliyoruz. Şöyle bir diğerine bakalım. Tabii fonetik e, sese ve biçime göre. Yani kullanılan malzemeler dil, sözcük ve sestir fonetikte. E, dramatik, ritmik sanatlara bakalım. En önemlisi tiyatrodur ama opera, bale, dans, sinemada kesinlikle dramatik içerisinde yer alır. Madde nedir arkadaşlar? Kullanılan malzeme nedir? Ses, görüntü, kostüm, dekor. Kullanılan malzemelere göre güzel sanatların sınıflandırıldığını unutmayın. Hemen sanat ve Zanaat olarak başlıklar halinde bir devam edelim. Sadece ufak bir hatırlatma yapıp ilerleyelim. Nasıl? Sanat. Sanatın tanımını yaparsak estetik nitelik taşıyan duygu, düşünce ve hayalin ortaya konmasında kullanılan yaratıcılığa, bu kelimeyi unutmayın, bizim için önemli. Kullanılan yaratıcılığa sanat denir. Yani bir duygu, tasarı, güzellik ve benzerinin işte anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı. Bu anlatım sonucunda ortaya çıkan üstün yaratıcılık da diyebiliriz. Bu başka bir tanımdı ama üstün yaratıcılık dedim mi yaratıcılık kelimesini unutmayın, karşımıza çıkacak. Bir de zanaata bakalım. Endüstriyel sanatlarda denir. İnsanların maddeye dayanan gereksinimlerini karşılamak için maddeye dayanan gereksinim, yapılan öğrenme, deneyime dayanan işlerdir. İşte e, öğrenimle birlikte deneyim, beceri, ustalık gerektiren işlere zanaat denir de diyebiliriz arkadaşlar. Demircilik, dericilik, bakırcılık, kuyumculuk, terzilik, marangozluk, bunları da verebiliriz arkadaşlar örnek olarak. Hemen e, sanatla zanaat arasındaki farklara bir bakmak istiyoruz. Arkadaşlar sanatla zanaat arasındaki farklardan önce bir ortak yönünden kısa bir bahsedelim mi? İki örnek vereceğim. Şöyle ki her ikisinde de biçim var mı? Oluşturulan bir biçim var değil mi her ikisinde de? Bir de her ikisinde de el emeği vardır arkadaşlar. Zanaatta da el emeği vardır, sanatta da el emeği vardır. Her ikisinin de el emeği vardır. Her ikisinde de biçimdir ortak özellik olarak. Arasındaki farklara bakarsak, e, zanaat nitelikli yoğun emeğe dayalı el kol gücüyle ortaya konulurken sanatta önemli olan malzeme hayal ve düşüncedir. Sanatta kar amacı güdülmez, zanaatta kar amacı vardır. Neden? Bir yönden maddiyat olarak zanaat vardır diyebiliriz. Sanatta estetizm amaçlanır, sanatta estetik amaç güdülmez. Bir yönden e, estetik amaç vardır ama önemli olarak kar amacı daha çok zanaatte vardır. Zanaatte önceden planlanmış ürünler oluşturulurken sanatta önceden planlama yoktur arkadaşlar. Zanaat mutlaka planlı, programlı ilerler. Sanat hayal, düşünce unsuru olduğu için planlı, programlı ilerleyemeyiz. Şöyle bir toparlarsak eğer, sanatta amaç güzelliktir, zanaatte amaç faydadır. Sanatta estetik haz vardır, zanaatte ekonomik bir değer taşır. Sanat yaratıcılık ürünüdür. Zanaat yaratıcılık ürünü olabilir ama daha çok ustalık ürünüdür, özgün değildir. Usta çırak ilişkisi vardır. Sanatın taklidi yapılamaz arkadaşlar ama zanaatte usta çıraklık ilişkisi olduğu için taklit yapılabilir. Sanat ilhamla ve kendiliğinden ortaya çıkabilir.
Zanaatte ise belli bir uğraşla, yani yine usta ve çıraklık ilişkisi vardır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, buraya kadar ne işledik? Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisini işledik. Güzel sanatları işledik. Güzel sanatlara dair bir tablomuz vardı. Tablomuzu gördük. Tablomuzu sınıflandırmamızdaki amaç malzemeler olduğunu söyledik. Malzemelerden sonra ufak sanat ve zanaat farklarına baktık. Tanımlarını yaptık. Bugünkü ders o zaman bu kadar diyelim. İnşallah bir dahaki derste görüşmek üzere. Görüşürüz.